Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor yıllardır Avrupa'da boy gösteren kulüplerimiz. Onların başarıları elbette hepimizi çok mutlu ediyor ama bu ligin değeri artacaksa, bizim ülke futbolumuz biraz daha gelişecekse, biraz daha ligimizdeki rekabet artacaksa, hep aynı örneği veriyorum.
Hı hı.
iki binler başı Denizlispor, işte Gençler Birliği, Gaziantepspor, e, geçmişte e, Göztepe'nin yaptığı, Bursaspor'un doksan beş yazında yaptığı, bu tarz kulüplerimizin Avrupa'daki başarıları bu ligin değerinin artması için, ülke futbolunun gelişmesi için çok daha kritik.
Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'unki çok önemli. Lokomotif kulüpler. Ama Samsunspor'un, Gençler Birliği'nin, Denizlispor'un, Gaziantepspor'un, bu tarz kulüplerin Avrupa'daki başarısı bu ligin çıtasını yukarıya çıkartır. Bu anlamda da Samsunspor muazzam bir görev, e, muazzam bir e, yük aldı sırtına ve e, hani bu lig üç dört takımdan ibaret değil mesajını veriyor.